99 Derste Kur'an Arapçası 31. Ders Kelime Bilgisi. Elif, Mim, Nun. Elif, Mim, Nun. Elif, La, Mim nasıl okunuyorsa İbn Hişam da bunların Elif, Mim, Nun şeklinde okunmasını ister, tercih eder. Biz de ona ittibaen bundan sonra böyle okuyacağız. Elif, La, Elif, Mim, Nun. 879 kez Kur'an-ı Kerim'de tekrarlanıyormuş. Emine, soldan başlamış. Bu teknik bir konu. Emine, emin oldu. Emine, emin oldu anlamında kullanılıyor. Türkçe'de kullanıyor zaten. Amene, eğer elif çekiyorsa, amene şeklinde çekiyorsa iman etti, inandı. İman etti, inandı anlamındadır. İman, imandır. İ çekiyor, ye var. Müminun, mümindir. Emin, emin, güvenilir. Muhammedül Emin, Muhammedül Emin aklımıza gelsin. Güvenilir. Emin, güvenilen, güvenilen insan demektir. Ayetlerdeki kullanımlarıyla veriyoruz. Efe eminu, efe eminu, e istifham, soru edatı. Emin mi oldular? Emin mi oldular? Mekrallahi, Allah'ın mekrinden, hile, tuzak, azap anlamındadır. Hile, tuzak, azap. Allah'ın mekrinden emin mi oldular? Neye güveniyorlar? Fela ye'menu mekrallahi illel kavmul hasirun. Fela ye'menu, emin olmaz. La nefi edatıdır. Muzari olumsuz yapıyor. Emin olmaz. Mekrallah, Allah'ın mekrinden, hile, tuzak, azabından illel kavmul hasirun, hüsrana uğrayan kavim hariç. Daha doğrusu iki olumsuz bir araya gelince şu şekilde tercüme ediliyor. Allah'ın azabından ancak veya sadece hüsrana uğrayan kavim emin olur. Yani iki olumsuz vurgulu bir şekilde Türkçe'ye olumlu olarak aktarılıyor. Ve izâ qîle lehum, onlara denildiği zaman, aminu, iman edin denildiği zaman, kema âmenen nâsu, insanların iman ettiği gibi iman edin denildiği zaman, galu, dediler ki, e nü'minu, e soru edatı gene, nü'minu, iman mı edeceğiz? Kema âmene süfehâ'u, kema gibi, âmene, iman ettiği gibi, süfehâ'u, akılsızlar, beyinsizlerin iman ettiği gibi biz de mi iman edeceğiz dediler.
İnni, ben, amentu, iman ettim, bi rabbikum, sizin Rabbinize iman ettim. Amene bir harf içeriğiyle kullanılıyor. Ona dikkat çekiyoruz. Amentu, iman ettim, bi rabbikum, sizin Rabbinize iman ettim. Ve izâ lekullezîne âmenû, ve izâ leku, izâ dığı zaman, leku, lekiye, leku, karşılaştıkları zaman, lekiye, leku, lekiye, leku, lika ile lika diyoruz. Leku karşılaştıkları zaman, ellezîne âmenû, iman edenlerle karşılaştıkları zaman, kalu, şöyle dediler, âmennâ, biz de iman ettik. Kalu âmennâ dediler. Efetü'minûne bi ba'dil kitâb ve tekfurûne bi ba'd. Efe, e gene soru edatı. Fetü'minûne, fe'ye bağlaç diyoruz. Fetü'minûne, iman mı ediyorsunuz? Bi ba'dil kitâb. Hep bir harf içeriğiyle kullanılıyor. Kitabın bir kısmına ve tekfurûne bi ba'd. Diğer kısmını inkar mı ediyorsun? Kitabın bir kısmına iman edip diğer kısmını inkar mı ediyorsunuz anlamındadır. Yu'minûne billahi vel yevmil âhiri. Yu'minûne iman ederler. Billahi Allah'a vel yevmil âhiri ahiret gününe iman ederler. İnni ben lekum sizin için Rasulün emin. Rasulün emin. Arapça olarak söylüyorum. Tecvid kurallarını çok riayet etmiyorum. Kusura bakmayın. Rasulün, Rasuldür. Rasulün eminün güvenilir bir elçiyim, peygamberim sizin için. Resulüm sizin için. Yani ben sizin için güvenilir bir elçiyim, peygamberim, Resulüm. Velakinnallâhe fakat Allahu Teala habbebe, habbebe el-hub sevgi demek. Habbebe sevdirdi. İleykum size sevdirdi. El imane imanı size sevdirdi. Vel müminune müminler yu'minune iman ediyorlar. Bima ünzile ileyke sana indirilen şeye iman ediyorlar müminler. Vel müminun müminler yu'minune bima unzile ileyke sana indirilene iman ediyorlar. Vallahu Allahu Teala veliyyül müminin müminlerin velisidir, dostudur. Genelde bu şekilde ifade ediliyor. Cümle tahliline yapacak olursak kısaca.
Efe eminu, e soru edatıdır. Eminu sülasi bir fiil. Eminu deyince vav fail olmuş. Mekrallah onun mef'ulüdür. İsim tamlaması olarak kullanılmış. İzafet olarak kullanılmış. Fela ye'menu, bilmemiz gereken şey, bazılarını sıklıkla tekrar ediyorum, kusura bakmayın. Fela ye'menu, la muzarin olumsuzu, nefi diyoruz. Emin olmaz. Mekrallah, mekrallah. Burada yani mekri okuyamam. Mekru mu, mekri mi? Genelde özne. Kim emin olmaz? Kim emin olmaz? Cevabı mekrullah, Allah'ın azabı emin olmaz. Böyle bir anlam doğru değildir. Dolayısıyla mekrallah, Allah'ın azabından. Sanki orada başında bir mim varmış gibi kabul edilir. Çevirirken den eklenir. İllel kavmul hasirun, hüsrana uğrayan kavim hariç. Burada la olumsuz bir fiil, İlla yapısı Kur'an-ı Kerim'de karşılaştığımız bir yapıdır. Sıklıkla kullanılır. Vurgu belirtir. Ve bu vurguda ye'menu, illa, ancak emin olur, ancak emin olur, ancak sadece emin olur yapısıyla çeviriyoruz biz bunu. Mekrallah, onu söyledim. Onun mef'ulüdür. İzafet tamlaması olarak gelmiş. İlla istisna edatı deniyor buna. El kavmu ye'menunun failidir. Ye'menunun failidir. El hasirun. Normalde fail mef'ulden önce kullanılır ama burada vurgulamak için illa ile birlikte kullanılmıştır. Sona bırakılmıştır. Ve izâ şart edatı ve izâ dığı zaman gıyle lehum onlara denildiği zaman aminu iman ediniz denildiği iman ediniz. Kema amenen nasu kema gibi anlamındaydı. Amene iman etti. Ennâsu kemadan sonra mutlaka bir cümle gelir. İnsanların iman ettiği gibi iman ediniz denildiği zaman onlara galu onlar şöyle söylediler. Enü'minu gene istifham var. İman mı edeceğiz? Kema gibi amene süfehâ'u. İnsan demiyor artık orada. Bunlar sefih, akılsız, beyinsizlerin iman ettiği gibi biz de mi iman edeceğiz dediler. Kema gibi anlamındadır. Bir cümle gelir. Amene süfehâ, amene süfehâ onun failidir. İnni cümlesi inne var. O innenin ismi ye'dir orada, zamirdir. Amentu haber olarak gelmiş. Amentu bi rabbikum, amentu bi rabbikum, amentu öznedir, faildir. Bi rabbikum onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Musaf olarak gelmiş. Biraz hızlı geçiyorum. Ve izâ gene şart <clears throat> Edatıdır, zaman belirtir. Ve izâ leku, lekiye leku, lekiye leku. Sarf bilgisini gerektiren bir bilgidir. Leku karşılaştıkları zaman, leku karşılaştıkları zaman ellezine amenu, leku'nun faili vav'dır. Onlar. Dolayısıyla ellezine amenu iman edenlerilerle karşılaştıkları zaman ellezine amenu lakiye leku fiilinin mef'ulü bihidir. Ellezine ismi mevsuldür. Amenu kelimesi de sıla cümlesidir. Ve bu ellezine onun <clears throat> mef'ulüdür. Şart cevabı iza lekul lezine amenu cevabı geliyor. Galu onlar şöyle derler iki nokta üst üste amennâ biz de iman ettik derler. Efetü'minune gene istifham geliyor. Fe atıf iman mı ediyorsunuz? Bir ba'dil kitap bir harfi C ile kullanıldı ve isim tamlaması bir ba'dil kitap ve tekfurune inkar mı ediyorsunuz? Bir badin, o da bir harfi C ile kullanılıyor. Bir badin, bir badil kitap anlamındadır. Bunun anlamı. Yü'minune iman ediyorlar. Fi cümlesi. Yü'minune billah, Allah'a iman ediyorlar. Mef'ul bih gayri sarihi bir harfi C ile kullanılıyor. Vel yevmil ahiri ona bağlanıyor. Vel yevmil ahirde sıfat tamlaması olarak gelmiş. Son gün anlamındadır. İnni, innenin ismi var. Lekum sizin için Resulün emin. Resul innenin haberidir. Resulün emin sıfat gelmiş. Lekum sizin için anlamındadır. Velakinne bağlaçtır. Ve velakinne şeddeli olduğu için isminin nasb haberini ref eder. Velakinnallâhe fakat Allahu Teala ama haberi fi cümlesi geldiği için oradaki ref etme özelliği gözükmez. Normal cümle akışında gelir. Habbebe sevdirdi. İleykum size sevdirdi. Kim sevdirdi? Sevdiren Allahu Allah'tır. Neyi sevdirdi? El imane onun mef'ulü bihi oluyor. Vel müminune burada isimle başladığı için şeydir, müptedadır. Müminune haberi fi cümlesi olarak gelmiş. Bima unzile ileyke. Unzile meçhul kullanılmış. İndirilen şeye. Ma ismi mevsul ve ondan sonra cümle gelmiş. Cümlede mazi gelmiş, meçhul gelmiş. Unzile ileyke sana indirilen şeye iman ederler müminler. Vallahu veliyyül müminin. Allah isim cümlesi müpteda, veliyyül müminin onun haberidir. Ve muzaf muzaf olarak gelmiştir. Veliyyül müminin müminlerin dostudur anlamında. Teşekkürler.